Merhaba arkadaşlar, Feugo Ironworks'te Avatar oynuyoruz. Fe Feugo Ironworks'te Avatar oynuyoruz. Evet, Feugo Ironworks'te Avatar oynuyoruz. En son Katara kaçırılmıştı ve garip bir robot karşımıza çıktı. Ee, Sokka diyor ki Aang'e, Aang yaklaşma sakın diyor. Onun ne olduğunu bilmiyoruz diyor. Belki yardım çağırmalıyım diyor. Kaç Aang falan diyor. Onu tut falan diyor yani. Daha sonra skill kullanıyor ve biz kaçıyoruz. Şimdi arkadaşlar taktik. Robotun üç saldırısı var. Ateş topu atıyor. Flamethrower var. Siz şöyle vuracaksınız. Ama bu skill'i kullandığınız zaman flamethrower atıyor. Flamethrower'dan kaçmak için tek çare şu havada asılı kalma skill'i. Bu skill'i yaparsanız havada asılı kal- kalmanız zorlaşıyor. Şimdilik defansif oynayacağım. Üçlü vuruş ve havada asılı kalma kombosunu deneyin arkadaşlar. Ancak bu taktikle yenebilirsiniz bence. Diğer taktiklerde robot sizi geriye fırlatıyor. O yüzden o combo yapıyor. Ya siz combo yapın, o yapmasın yani. Koluna da çok yaklaşmayın, vuruyor. Ben başta bilmiyordum taktiği, çok zorlanmıştım yani bu robotta. Koskoca Johnny Sins'in oğluyuz yani. Kolay kolay bir robota yenilmememiz lazım. Kanalda bazı yorumlar görüyorum işte, seni mi takip edeceğiz falan diyor. Abi ben zaten kimseyi zorlamıyorum beni takip edin diye. Bazıları sıkılıyor, sadece yazı ne biçim oyun bunlar falan diye. E, bazı oyunlar öyle yani, hikaye modu çok oluyor. Ben de elimden geldiğince çevirmeye çalışıyorum. Bazen hatalarım oluyor. İngilizcem zaten o kadar mükemmel değil. Size yardım etmek için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Kimse de zorla beni takip edecek diye bir şey yok. İsteğe bağlı bir şeydir o. Her neyse, robotu yeniyoruz. Sokka robotu kontrol ediyor. Anca robotun cesedini kontrol ediyor.
All hail Sokka, warrior and conqueror of large kitchen utensils.
Herkes Sokka'nın önünde eğilsin. Mutfağın en büyük savaşçısı.
Had just about the most powerful Airbending I've ever seen.
Benim bu robotta gördüğüm en güçlü ateş bükmeydi işte. Ve zırhı metalden daha güçlüydü diyor. Ateş ulusu mu?
Things are getting more dangerous, Aang.
İşler ciddileşiyor Aang. Katara'yı bulmalıyız. Seviliyoruz arkadaşlar. Confirm diyoruz. Return. Aang ve Sokka işte bilinmeyen robot tarafından başları biraz belaya girdi. Daha sonra Appa'nın üstüne bindiler ve Katar'ı, Katara'nın peşinden gittiler. Okyanusu geçerken Zuko'nun gemisini bir adada e, çapa atmış olarak gördüler. Ve bir, bu adada Ateş Ulusu'nun kalesi var gibi gözüküyordu. Acaba Katara iyi miydi? Tamamdır. Buradaki en büyük ben olduğum için yetkiyi ben alıyorum. Hey, unutma, Appa ve ben yüz yaşından büyüğüz. Hmm. O zaman su, su küçüğün söz yok. Su büyüğün söz küçüğün olduğundan tarzı bir şey diyor. Deyim herhalde. Aa, Katara'yı kurtarmamız gerektiğini söylüyorum. Ve şeye gitmeliyiz diyor. Limana gitmeliyiz diyor. Zuko'nun gemisini kontrol etmeliyiz diyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Aa, şaka yapıyorum falan diyor. İşte burada bir espri yapıyor. Fikrim benim de kulağıma hoş geliyor diyor. Tamam o zaman dinleyin diyor. Zuko oralarda bir yerde olmalı, olmalı diyor ama korkmayın diyor. Benimle karşılaşacak kadar güçlü değil diyor. Hadi limana gidelim diyor. Şimdi arkadaşlar limana gideceğiz. Biraz da Sokka ile oynayalım. Minimap'i açıyorum. Şuradan dönüyoruz. Dümdüz ilerliyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir yere sapmıyoruz. Yukarı çıkmayın. Düz devam edin. Ve limana geliyoruz. Sokka şuraya bak. Evet, gemiyi bulduk arkadaşlar. Lanet olsun, askerler ve Zuko gitmiş. Katara başka bir yere götürülmüş olmalı. Çok geç kaldık. Sakin ol Sokka.
Hadi birkaç köylüyle birlikte konuşalım. Birkaç köylüyle konuşalım diyor. Ben kasabadan birka-, biraz bilgi al- alabiliriz belki diyor. Lanet olası telefon. Şimdi arkadaşlar özel saç düzeltme saldırımı yaptıktan sonra köye gireceğiz. Köyün girişi nerede ya? Burada. Mini game'ler var oyunda. Onları oynamayacağım. Four Nations Force diye bir mini oyun var. Oynamaya gerek duymuyorum. Zaman kaybı. İşte burası köy diyor. Kulaklarını herhangi bir Katar hakkında bilgi için aç diyor Enge. Ve bu şey, bu kasabanın insanları belki bize yardım edebilir diyor. Daha sonra Enki şöyle bir etrafına bakınıyor. Hmm, bir sürü insan ve bir sürü dükkan var. Dikkatli ol Enk. Benim savaşçı eğitimim bana diyor ki bilinmeyen bölgelerde aa, tehlikeli insanlar olabilir ve bu insanlar bize zarar vermek isteyebilir falan diyor. Tetikte olmalıyız. Paranoyak mı olmalıyız? Ne dedin? Evet evet, tetikte olmalıyız. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar şehirdeki bir itemlere göz atalım. İşe yarar itemler ne, neler var? Kuzey şehrin kuzey doğusunda şey varmış. Aa, küçük bir patates. Evet, beş altın için uğraşmayacağım. O da güney doğusundaymış. Neyse ya da uğraşalım. Walkthrough tarzı bir şey olsun yani. beş altın. Köyün altınlarını da sömürdük. Daha sonra hmm, köyde daha bir şey yok arkadaşlar. Önemli bir item. Herbleri merpleri toplamıyorum şimdilik. Şimdi kuzey kapısındaki insanla konuşacağız. Katara'nın hakkında bilgi edinebilmek için.
Kuzey kapısında kim var şehrin? Bu mu? Aa, güneydeki ba-, e, askeri kulübeleri görüyor musunuz diyor. Orada bir giriş var. Onun arkasında bir giriş var ve kimse onu kullanmıyor diyor. Çünkü orada göl var diyor işte yani. Göl olduğu için. Şu abla da bir şeyler biliyor olmalı. Bir tane çocuk gördüm ve bir kızı götürüyordu diyor. Ee, kuzeydeki Ateş Ulusu'nun hapishanesine diyor. Kız Sokka'ya diyor burada. Kız seninle aynı kıyafetleri giyiyordu diyor. Bu kesinlikle Katara. Ee, şimdi Ateş Ulusu'nun hapishanesine doğru ilerlemeliyiz diyor. Şimdi arkadaşlar hapishaneye gideceğiz. Minimap'i açıyorum. Şimdi herhangi bir item var mı bakıyorum. Hmm. Buralarda herhangi bir şey yok gibi gözüküyor ama bilmiyorum. Uh-oh. Savaşçılar. Aang adamsın kanka. Evet, savaşçıları yendik. Aang dört, Sokka iki level oldu. Bir şey düşürdüler mi? Bir savaşçı ordusu daha geldi. Bunlar mızraklı. Gerizekalı adam, defol git. Ne ölümsüz herifmişsin be. Tamam. Engelledebiliyor mu ona bakalım. Aang canını okumuş herifin.
Evet, öbür adamı da yendik. Sokka üç level oldu, güzel gidiyoruz. Canımız biraz azaldı ama olsun. Bayağı ilerlememiz lazım hapishaneye gitmek için arkadaşlar. Hmm. Kuzeydeki limanda ne varmış? Aslında şey varmış kuzeydeki limanda. Muz varmış sanırım. Oraya bir gidelim ya. Deneyelim yani en azından. Şu an bir şey göremiyorum. Halen daha bir şey göremiyorum. La burada bir şey yok. Fake attılar bize beyler. Oha, burada var aynen. yirmi beş altın ve muz. Mini oyunu yapmaya ne dersiniz arkadaşlar? Yan görev var, onu yapalım o zaman. Çünkü ödül, ödül verecekler. Yan görev için sanırım burasıydı, bir bakalım. Evet, şimdi buradaki adamlardan biriyle konuşacağız. Şu sanırım. Ödül iki yüz altınmış. Aa, son zamanlarda birkaç kaza oldu diyor. Ve bizim gemideki mallar yok oldu diyor. Ne yapacağım diyor. Bu işi nasıl yürüteceğim falan diyor işte. Sanırım onlar işte yabancı ticaret gemilerini hedefliyorlar diyor. Benimkiler gibi diyor. Bu da bu da bana diyor ki diyor işte, yani içimden bir ses diyor ki siz bana yardım edebilirsiniz. Şimdi kasabaya geri dönüyoruz arkadaşlar. Yan görevi yaptıktan sonra Katara'yı kurtarırız. Çünkü paraya ihtiyacımız olacak. Parayla da kendimize bir şeyler alabiliriz yani. Patates matates alırız. Karı gibi alış- alışveriş yapıyoruz yani. Çok kabasın. Aa, ne yapmamız gerekiyormuş? Meyve dükkanının sahibiyle konuşacağız.
Oğlum aslında oyun güzel he. Ö- Başta böyle önyargı yaptım. Grafikleri kötü falan, bu oyunu mu oynayacağız dedim. Ama gayet eğlenceli bir oyun bence. Kaç bölüm sürer acaba? Evet, meyve dükkanının sahibi burada. Ablayla konuşuyoruz. Abiymiş, <laughs> pardon abiymiş. Merhaba diyor işte. Converse diyoruz. Ayakkabı olan Converse değil, muhabbet olan Converse. Hmm, yabancı bir çocuk mu? Gece bir şey gördüm. Aa, onlar aa, gemiden birkaç eşya çaldılar. Onların yüzlerini göremedim ama iki veya üç kalıplı çocuktu. Birkaç mahalle karısı onlar hakkında bir şey biliyor olabilir. Bu yolun yukarısına gidin ve sola dönün. Onlar her zaman orada mahalle karılığı yapar. Neden onlara sormuyorsunuz? Mahalle karıları nerede ya? Mahalle karılarını bulmamız lazım arkadaşlar. Mahalle karıları neredeymiş? Şehrin kuzey batısındaymış. Pardon, marketin kuzey batısındaymış. O zaman şuradan gidiyoruz. Minimap'e bakarsak. Anında mahalle karıları. Biri adam ama olsun. O da mahalle karısı. Burası, ha, bu eskiden Toprak Krallığı tarafından kullanılan bir şehirmiş. Şimdi Ateş Ulusu tarafından yönetiliyormuş. Ama şehirdeki halk vazgeçmedi ve onların altında normal bir hayat sürmeye çalışıyorlar diyor. Adamla konuşunca kesin bundan bir bok çıkacak. Ha, ka- kaybolan mallar hakkında mı? Kendi gözlerimle gördüm. Ve dışarısı çok karanlıktı ama ad- adamlara bakamadım. Şüpheliler direkt yok oldular. Ve hapishanenin e, doğusunda bir yere gittiler. Şimdi adamın dediğine göre onlar hapishanenin doğusunda bir yerdeymiş. Onlarla bence bir savaşalım. Kendilerine gelsinler. Evet arkadaşlar. Şimdik o gerizekalılara günlerini gösterelim. üç ve dört level'ız. Neler yapabiliriz ben de tam bilmiyorum. Ama belki bir şeyler yapıp yeneriz ya. Şansa bala. Emre Palaza. Evet. Şehirden çıkıyoruz. Hapishanenin doğusunda olan yere gideceğiz. Hapishaneye girmeden hemen önceki bir yerdir yani.
İlk ülkede yan görev olarak balıkçılık vardı. Pek de etkili bir şey değildi ve şu an bize saldırdılar bir saniye. Yine o iki gerizekalı ya. Gerizekalılar. Aptallar. Aang diğerini hallederken ben bunu halledeyim. Aa, amelilik yaptım. Biri gitti. Ulan Aang, bir de hava bükücü olacaksın, avatar olacaksın. Bir indiremedin adamı. Tamam, lafım geri panka. Para düştü mü? Oo, patates düştü, güzel. Şuradan yukarı çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Şurada herb var. Herb A'ymış. Herb'lerle sanırım pot mod yapılıyor. Benim en sevmediğim şey böyle bitkilerle uğraşmak. Hapishanenin doğusu mu dediler? O zaman oraya gideceğiz. Aang zor durumda biraz. Ama adam hava bükücü lan. Sokka! Oha. Sokka'nın işi bitmiş. Pot kullanmam lazım arkadaşlar. İşler zorlaşıyor. Hadi be. Aa, Aang ne çabuk yenmiş. Evet. Aa, Sokka dört, Aang beş level oldu, harika. Büyük patates düştü. Bu arada item yememiz lazım. Canımız çok indi. Besleyelim gerizekalıları. Mutlu oldu adamlar ya. Biraz da Aang'le oynayalım bence. Aa, map'i açıyorum. Bu yolda bir sürü tehlikeli insan var arkadaşlar.
Uh-oh. Kaç lan kaç. Şimdi o gerizekalıların gizlenme yeri nerede olabilir? Bu arada savaşa girdik, süper. Çoklu vurabiliyorum, harika. Savaşçılara karşı iyiyim yani. Defolun gidin bebeler. Za. Harika lan. N G O P arkadaşlar. Bence şuradan gideceğiz. Yok, burası aşağı gidiyor. Umarım doğru yere gitmişizdir. Hmm, dikkatli bak diyor işte. Balığımsı bir şey kokuyor diyor. Hey, bunlar o şeyler değil mi? Evet. Çalınan eşyalar burada. Kim bizi gözetlemeye cüret eder? İki tane geri zekalı. Artı bir tane ateş bükücü. Yeneriz bunları ya. Hmm, demek ki bizden saklanıyorlardı. Bu bir tuzak. Düşündüğüm gibi işte askerler çalma işlerini yapıyordu. Size inanamıyorum diyor işte. Sadece bunları kendiniz için saklıyorsunuz. Hmm, bu bilgiyi öğrendiğinize göre bizden kaçmanıza izin veremeyiz diyorlar. Yenerim ben bunu.
Aang altı level oldu. Canım çok az şu an. Bu karmaşa da ne böyle? O görüyorum. Aa, bu askerlerin hareketleri hakkında sorumluluk almalıyım ve bu çalınan mallar için özür dilerim. Aa, bu, bu saçma hareket için ben bunu sorumluluk olarak algılıyorum diyor ve gerçekten bu askerleri kişisel olarak eğitmem lazım diyor. Sizin gibi dürüst bir kaptan olduğu için e, minnettarım diyor adam da. Daha sonra ikinize de teşekkür ederiz diyor işte. Artık mallar geri döndü diyor. Artık daha iyi takas işlemleri falan yapabiliriz diyor. Teşekkürler diyor. iki yüz altın alıyoruz. Aa, bölüm yeterince uzadı zaten arkadaşlar.